Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine günlük hayatımızın içinde bir videoyla karşınızdayız. Tarladayız ve fıstık ağaçlarının içindeyiz. Bu ağaçları bugün aşılayacağız. Hep birlikte bunu sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Tabii ki kahvaltımızı da yaptık. Onu da göstermiş olduk. Ustamız var, Abdullah Usta. 40 yıllık ustaymış. Bu işi yapıyormuş. Ağaç aşılama işinde bölgede tanıdık bir isim. Ve bu ağaçlar Siirt fıstığı arkadaşlar. Onu öncelikle belirtelim. Ve bu ağaçlar yaklaşık olarak 1,5-2 yaşında. Bu yaşlarda bu şekilde aşılanması gerekiyor. Yoksa meyve vermiyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi aşılamayı ustamız nasıl yapıyor? Tabii ki bütün detaylarıyla biz bilmiyoruz ama bize anlattığı kadarıyla ve gördüklerimiz kadarıyla biz size anlatacağız. Aşılamayı gördüğünüz gibi şu şekilde yaptı ve sonra da bantla sarıyor arkadaşlar. En önemli püf noktalarından birkaç tanesini şimdi size videoda anlatacağım. Burası neresi arkadaşlar, belki merak ediyorsunuzdur. Burası Batman Yeni Çağlar Köyü ya da Zilan Köyü de diye bilinir. Burada bir fıstık tarlası var. Yaklaşık 300-400 ağaçlık. Bunun aşı zamanı gelmişti. Tabii ki bütün ağaçlar aşılanmadı ama %70'i kadar aşılanması gerekiyormuş. Biz de bunu yaptırdık ustalarımıza. Şimdi şu ağaçtan başlayalım. İlk önce şöyle tek dal kalacak şekilde, eğer dallar büyükse iki dal da kalabilir. Önce şöyle bu diyor ve ustamız kendine bir yer hazırlıyor. Aşı yapacak bir yer hazırlıyor şu anda. Aşıyı yapacağı belirliyor. Şöyle bir ağacın aşı yaşının geldiğini nasıl anlıyoruz? Şu kalem deniliyor arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 senelik ağaçlardan alınıyor. Her bir kalemde, yani şu dala kalem deniliyor. Her bir kalemde 3-4 tane aşı tohumu var. Şöyle hazırlıyor. Beşgen şeklinde hazırlıyor arkadaşlar. Ucu sivri bir şekilde. Burada da T şeklinde çiziyor fark ettiyseniz. Yukarı çizgi yaklaşık 1,5 santim. Aşağı çizgi de yaklaşık 2,5-3 santim. Şöyle kopardığı kabuğu buraya yapıyor. Daha sonra bu aşı büyüdüğünde üst dalı kesip bundan sonra ağaç bu aşı üzerinden devam edecek. Yoksa normal eğer böyle bıraksanız bu ağacı, bu ağaç fıstık tutmaz hiç. Şöyle güzelce bantla sardı ki aşı yaptığı yer hava almasın, kurumasın diye arkadaşlar.
Şöyle görüyorsunuz, bandı sardı ve kapattı. Ve biraz da bu diyor ki ağaç enerjisini o tarafa vermesin. Daha çok yaptığı aşağıya doğru versin ki bu budamayı da onun için yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ağacın aşısı şu anda tamam. Ve başka bir ağaca doğru gideceğiz. Bir ağacın aşısı ne zaman yapılmalı? Bir orta parmağınızı şöyle gösterirseniz, eğer kalınlığı orta parmağınızın hizasına geldiyse o ağaç aşılanması gerekiyormuş. Fıstık ağaçları için diyorum arkadaşlar. Biz tabii ki kendimiz bilmiyoruz bunu. Kendi ağaçlarımız var, işte tarlamız var. Orada usta yaptırdığımız zaman bu ustanın anlattıkları, usta bu şekilde olması gerekiyor diyor. İşte bir orta parmak kalınlığına geldiyse o ağacın aşılanması zamanı gelmiştir. Çünkü şöyle diyor, eğer bu biraz daha kalınlaşırsa daha zor olur aşısı. Bu defa o gövdeyi yapamazsanız çıkacak bir üst dallara aşı yapmanız gerekiyor. Onun için aşının yapılma zamanını iyi kötü sizlerle söylemiş olduk. Bir orta parmak kalınlığı şöyle görüyorsunuz. Şu an şu ağaç orta parmak kalınlığını geçmiş gibi. Aynı şekilde yine T şeklinde çiziyor ustamız. Şöyle bunu ağacın iç gövdesine zarar vermeyecek şekilde sadece kabuk kısmını kaldırıyor. Ve elindeki kalemleri piyasada bulmak çok zor. Şu bir tane kalem, şu çubuğa kalem deniliyor. Üstündeki her bir aşıya da işte kalemde bulunan aşı deniliyor. Bunun tanesi şu anda 100-200 liraymış. Bayağı piyasası yüksek. Bulmakta zorluk yaşadık biz kendimiz de. Şöyle gördüğünüz gibi aldı aşıyı. Ağaç gövdesinde açtığı yere uyumlu bir şekilde oraya monte etti arkadaşlar. Önemli olan püf nokta bu. Ya burada kalemdeki çıkardığınız aşı ile bu ağaç gövdesi eğer birbirinden çok farklıysa, orantı olarak söylüyorum, kalınlık olarak söylüyorum. Tabii ki birbirine uymaz. Biri diğerinden küçük olur veya büyük olur. Bu defa aşı tutma ihtimali çok düşük olur arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şu detayı da söyleyelim arkadaşlar. Aşı yaptırırken zaten yaptıracağınız ustanız bilir. Toplam yapacağınız ağaçların %10 ile 20'si arasında erkek aşı yaptırmanız lazım. Biliyorsunuz döllenme için erkek ağaçların da olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Aşı yaparken sadece dişi aşılar değil, erkek aşıları da her 10 ağaçtan, her 7-8 ağaçtan bir tanesinin erkek olması gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz lazım. Bunu da paylaşmış olalım. Şöyle bunu da ustamız budadı. Biz iki tane usta getirmiştik. Batman bölgesinde, yani o bölgede Güneydoğu'nun hemen hemen yarısında tanınan ustalarımız yaklaşık 40 yıldır bu işleri yapıyorlarmış. Şöyle gördüğünüz gibi hafifçe bir bıçakları var. Ustura gibi ama ustura da değil. Şöyle kalemdeki bir tane aşıyı şöyle söküyor. Mesela bu kalemin biraz daha ağaca göre ince olduğunu görüyoruz. Bu ne kadar birbirine orantılıysa o kadar daha güzel olur. Şöyle gördüğünüz gibi hafif kabuğunu kaldırıyor ve aşıyı beşgen bir şekilde yerleştiriyor. Beşgenin bir ucu sivri arkadaşlar, fark ettiyseniz. Tekrardan yine bandıyla üstünü kapatıyor ki hava almasın ve aşı tutsun. Bu aşılar %90 oranında tutuyormuş ustamızın dediğine göre, zamanında yapılırsa. Bizim Batman bölgesi için, yöresi için aşılama dönemi Mayıs sonu, Haziran ayı içinde yapılması lazım bu aşıların arkadaşlar. Aşı zamanını iyi ayarlamak lazım. Bizim yaklaşık 400 tane ağacımız vardı. Bunun 300 tanesini yaptık. Ama kalan 100-120 tane ağaç da daha küçük olduğu için onu bir sonraki seneye bıraktık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu kalemler başka bahçelerdeki ya da işte bir iki senelik aşılanan ağaçlardan alınıyor. Bunu da biz çok zor bulduk, onu söyleyelim ve kalemleri aldığınızda şöyle yapraklar içinde tutuyorlar ustalar. Bir iki gün bekletilebilir. Yapraklar içinde kurumuyormuş. O kalemleri de hazırladıktan sonra bir iki gün içinde aşılamanız gerekiyor. Yoksa onlar da kurur, aşı tutma ihtimaliniz zayıflar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şöyle ustamızı gördüğünüz yine yerini açtı ve şöyle tam yerine yerleştirdi. Bu da streç filmin bir tık kalın bandı gibi. Aşı bandı diye geçiyormuş arkadaşlar. Esnek ve şöyle biraz çekince biraz da esniyor dediğim gibi şöyle. Bu bantları ne zaman sökeceksiniz onu da söyleyelim arkadaşlar. Şöyle ağaç bir karış, şu yaptığımız aşı var ya, bir karış uzadıktan sonra bu bandı da hafif bir tane bıçakla ağaca gövdesine zarar vermeden onu da koparabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu aşının tutup tutmadığını 15-20 gün sonra gözlemleyerek bakabilirsiniz. Zaten orada yeni tohum çıkacak. Oradan görebilirsiniz. Ve bizim burada yukarıda da badem ağaçları var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen alt kısmına da Siirt fıstığı ektik ve aşılamasını yapıyoruz. Bu da işte dediğim gibi badem ağaçlarımız. Bu ağaçlar 2, 3 senelik ağaçlar arkadaşlar ama iyi sulandı, iyi bakımı yapıldı. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, siirt fıstığı nasıl aşılanır? Bununla ilgili bir bilgi sizinle paylaştık ve ustalarımızın yaptığı işlemi size gösterdik. Bizim bölgede, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu şekilde yapılıyor. Sizin bölgelerde farklılık gösteriyorsa siz de bize yorumlarda yazarsanız seviniriz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.